beş bin beş yüz on sayılı kanunun ek beşinci maddesiyle tarımda süreksiz olarak, yani düzenli çalışmayan kişilere sigortalı olma imkanı sunulmuştur. Bu kişiler primlerini kendileri ödemek koşuluyla ve kanunda öngörülen şartları taşımaları halinde dört A sigortalısı sayılmaktadır. Bu kapsamda sigortalı olabilmek için dört A, dört B ve dört C kapsamında sigortalı olmamak, kendi sigortalılığından dolayı gelir veya aylık almamak, isteğe bağlı sigortalı olmamak, on sekiz yaşını doldurmuş olmak şartları aranmaktadır. Bu şekilde sigortalı olanlar hakkında iş kazası ve meslek hastalığı sigortası, uzun vadeli sigorta kolları yönünden malüllük, yaşlılık ve ölüm sigortası ile genel sağlık sigortası hükümleri uygulanır. Kişiler, örneği kurumca hazırlanan ve kurumca belirlenen ilgili muhtarlık, birlik, kuruluş, il veya ilçe tarım müdürlükleri tarafından usulüne uygun olarak düzenlenip onaylanmış belgeleriyle talepte bulundukları tarihten itibaren sigortalı sayılırlar.